Suriye'nin e, nüfus müdürlüğünü, tapu e, belgelerinin olduğu o müdürlüğü vurmuş. O müdürlüğü bulmuş. Adam diyor ki ondan sonra Halep'in kalesine bayrak astık. İşte Türk beklenendir. Ondan sonra çıkıyor M H P'li bir yetkili, A K P'li bir yetkili. Aynı e, ağızdan cümleler söylercesine işte e, bizimle böyle böyle diyorlar, şöyle şöyle diyorlar. Bunlar vatan haini, onlar şu. Ya arkadaşım sen bakıyorsun hala da. Bak istiladan yana değilim ama kafaya bakar mısın? Nasıl bir kafa? Sen burada sınırlarını daha korumak için birilerinden izin almak isterken İsrail Şam'a yaklaşıyor. İsrail senin sınırına geldi. Ondan sonra da Şam Fatihi falan. Ama burada ben bu insanlara bir şey demiyorum. Yani bunların zaten yani az önce şeyin sözü vardı ya Eflatun'un, boş bir kafa. Yani o kafanın içine bir şey aldıramıyorsun zaten. Akıllı aslında, kafa var. Onda da var, bende de var beyin. Ama o istediğini almak istiyor. Ne anlamak istiyorsa veya nasıl görmek istiyorsa hayatı onu al- almak istiyor. Fazlasını almak istemiyor. Zararlı olacağını düşünüyor kendisinin. İşte boş bir kafa <laughs> şeytanın çalışma ofisi, çalışma ofisi diyorum, çalışma odasıdır demiş ya Eflatun. Güzel söylemiş. Belki de böyle insanlar için söylemiş. Öyle yani ben bunları eleştirmiştim yani Türkiye, Türk bes, bes, beklenendir, Türkiye özlenendir diye. Yani nasıl gideceksiniz ya dedim geçtiğimiz günlerde. Nasıl gideceksiniz? Formülünü söyleyin de bilelim. Siz daha uçak uçuramıyorsunuz dedim. Ondan sonra işte M H P'den İzzet Ulvi Bey, e, e, A K P'den Nevşehir Milletvekili başka birisi. Ya çıktılar ya böyle işte tuhaf tuhaf eleştiriler ama yani eleştiri yapacaksan da sınır, sınırları içinde yap. Ya ben senin sınırları içerisinde kibarca, naifçe eleştiriyorum. Yani başka cümleler de kurabilirim ama yakıştıramam kendime. Bir de başıma da geleceğini bilemem açıkçası. Tenhalarda başıma her şey gelebilir. Güç onlarda çünkü. Gerçekten tenhalarda başıma her şey gelebilir. Güç onlarda çünkü. Güç adalette filan değil. Onlar dağıtıyor gücü. Ne kadar güçlü olduklarını, sınırlarını bizler kestiremiyoruz arkadaşlar. Ha, onlar ağzına geleni söylüyor. Adam beni vatan haini ilan etmiş. Sen kimsin ya beni vatan haini ilan ediyorsun? Yani ne ki siz nesiniz ki de ilan edebiliyorsunuz? Öyle bir yetkiniz mi var? Hatta dün haberleri sunarken e, Efsun Hanım'dı zannedersem ya. Ya işte biraz da vatanınızı sevin. Onların etkisi altında kalıp vatan sevgisizliği olduğunu düşünüyor ben. Aslında kimse kimseyle vatan sevgisini yarıştırmaması gerekiyor. Yani böyle olmaması gerekir. Ama maalesef kendi düşüncelerinin kabul edildiğini veya kendi düşünceleri dışında bir başka düşünceyi kabul etmedikleri için onu da eleştirmiyorlar. Onu itibar suikastine, hatta vatan sevgisizliğine kadar götürüyor bu insanlar. Çok güzel söylemiş. Boş bir kafa şeytanın çalışma ofisidir demiş. <laughs> Aynen öyle. Kafayı fazla yormuyorlar onlar. Ee, aklıma Süleyman Soylu geliyor veriler çalınınca. Ya gitti şeyi gösterdi ya seçim zamanı. Bak dedi bu dedi yüzünü dedi tanıyor dedi. Herkes sistemi duydu ondan sonra. Ya böyle bizim Yöneticilerimiz var ya, böyle basiretsiz, böyle ne bileyim hak etmiyor oturduğu yeri ama hak ettiğini düşünüyor. Süleyman Bey bundan sonra siyaset artık yapmayacakmış. Geçtiğimiz günlerde okudum ben onu. Duvar, nereye konuştu? Duvara mı konuştu? Bir yere konuştu. Ee, ben de dedi Erdoğan bıraktığı zaman dedi bırakacağım dedi artık siyaseti. Benden dedi akıl <laughs> istemeye geldiklerinde dedi görüşlerimi. Ya, akil adam. <laughs> Oraya da geleceğim. Yani e, benden dedi görüş isterlerse dedi o görüşlerimi paylaşacağım. Yani kendini e, kendi kendini belli bir konuma getiriyor. Akil insan konumuna getiriyor. Erdoğan bırakmayacağına göre <laughs> Ahmet onu diyor. Süleyman Soylu da bırakmaz. Ben de bence de bırakmaz. Ee, Şam Fatih Recep Tayyip Erdoğan İsrail'i fethedeceğiz demiş. Hadi bakalım iş, inşallah. Hadi bakalım nasıl fethedeceğiz? Onu da yazarsan sevinirim. Ya bu dalga mı geçiyor bu arkadaşım? Gel. Ha, dalga geçiyor herhalde. Ha tamam <laughs> yani. Olacak şeyler değil de. Ha. <laughs> Evet tamam yazsın yazsın tamam güzel ya. Fatih Bey iyi yayınlar. Vallahi güldürüyorlar ya. Gerçekten güldürüyorlar. İyi oluyor. Ee, senin hakkında bir konu geç. Sözcü'de istifalar sana olan tepkiden dolayı doğru mu diye Fatih Altaylı yaz demiş bunu. <laughs> Fatih Altaylı'ya da gülüyorum. Ne diyeyim ben? O da her şeye salça oluyor vallahi yani. <laughs> Arkadaş yani. Benimle ne alakası var Fatih abi ya, gözünü seveyim yani. Abi dedik o kadar yani. <laughs> Ülkenin bir sürü meselesi var. Ben hakkımı alıyorum. Vergimi kaçırıyoruz yani. Ben hakkım neyse onu alıyorum. E, benden dolayı bir istifa aldığını düşünmüyorum. Çünkü Sözcü'nün de e, yani bugün geldiği noktada bir emek varsa oraya da emeğimi koyuyorum. Ama yani benden dolayı olduğunu açık bana sorabilirsin. Benden dolayı olup olmadığını veya ne bileyim açık başkalarına da sorabilirsin. E işte milletin yani reyting yani isim reyting yaptığı için hala da onun üstünden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar veya cümleler kurmaya çalışıyorlar. Diyelim konuşun ya arkadaş. İnsanın ağzı torba değil ki büzesin.